Evet sevgili dostlar. Bugünkü misafirimiz Volkan Mumcu. Volkan Mumcu Köyceğiz'in en en sevilen esnaflarından birisi. Volkan Mumcu. Volkan, ne iş yapıyorsun? Biraz seni tanıyalım ya.
Ben turizmle uğraşıyorum.
Evet. Neler yapıyorsun?
Teknem var.
Hı.
İztuzu Plaj Sultaniye Kaplıcaları çamur banyolarına gidip geliyorum her gün.
Evet.
Sabah onda, akşamüstü altı buçuk yedi gibi burada oluyorum.
Ee, nedir? Nasıl? Bir onu biraz anlatır mısın? Ne, nasıl, nerelere gidiyorsun? Neler yapıyorsun? Sezon ne zaman başlar? Ne zaman biter? Köyceğiz'de e, tekne turu deyince nedir tekne turu?
Köyceğiz'de tekne turu dediğin zaman Yalçın abimizin aklına gelen ilk isim Volkan Bot olur.
Eyvallah. Volkan Bot. Evet.
E, tabii e,
Kaçta kalkar? Ka- nelere, nerelere gider? Sırları nedir bu işin?
sabah onda kalkar.
Evet.
İlk kral mezarlarına gider. Kral mezarlarında resim çekilir, info verilir. Daha sonra gölle denizin birleştiği noktaya, yani karette karettelerin yumurtalarını bıraktığı İztuzu plajına gider. üç saat, üç buçuk saat denizde yüzülür. Saat bir gibi tekneye gelinir. Teknede yemek indikten sonra daha sonra tekrar yine yüzmeye gidilir. Ve üç buçuk gibi İztuzu plajından kalk-, hareket etmiş halde oluyoruz. Daha sonra dönüşte Sultaniye Kaplıcaları çamur banyolarına geliyoruz. Bir saatte Sultaniye Kaplıcaları çamur banyolarında duruyoruz. Daha sonra oradan çıktıktan sonra da koyda yüzme molası veriyoruz. Açelya koyunda on beş yirmi dakika. Ee, daha sonra da altı buçuk yedi gibi Köyceğiz'de limana yanaşmış bir şekilde oluyoruz.
Kaçta bitiyor e, tur?
altı buçuk yedi gibi bitiyor.
Fiyatları nedir? Bu böyle bir tur mesela İstanbul'dan veya herhangi ülke içinden veya ülke dışından gelen insanlar için Köyceğiz'deki bu İztuzu turu sabah onda başlayan altıda bitiyor. altıda mı bitiyor?
altı buçuk yedi.
altı buçuk yedi gibi biten tur içinde neler var ve fiyat nedir ve ee, o.
Üç, üç çeşit yemek imkanımız var.
Evet.
Köfte, tavuk, balık ızgarada.
Evet. Evet.
Kişi başı yetmiş T L.
Evet.
Yanında makarna, salata, içecekler ekstra.
Şimdi kola içsek bir tane parasını ekstra vereceğiz değil mi?
Kampanyalı. Ekstra tabii ki de.
Evet. Şimdi bana bazen soruyorlar, tekneyle mi gidelim, kendi özel aracımızla mı, aracımızla mı gidelim diyorlar. Özel aracıyla gitmeleri mi mantıklı, tekneyle gitmeleri mi mantıklı?
Tekneyle gitmeleri tabii mantıklı.
Neden?
Yemek içinde yetmiş T L'ye e, kış
Kaç saat sürüyor toplam e, mesela buradan git gel kaç saat toplam? E, onda sürerse sekiz saat falan sürüyor.
dokuz saat turdasınız yani.
Evet.
Rahat bir şekilde.
Şey diyorsun, botla gitmeleri, tekneyle gitmeleri daha mantıklı.
Tabii ki de.
E, zevk alırlar.
İfil ifil esen bir rüzgar gölünde daha mantıklı diyorsun.
Yani.
Nasıl turizm bu sene nasıl geçti Volkan Bey?
Turizm bu sene buna şükür yine canım. Bu hiç de olmayabilirdi yani.
Evet. Geçen yıl nasıldı?
Geçen yıl daha tabii ki de iyi canım yani.
Evet. Her geçen yıl bir önceki yıl arattırıyor mu Volkan Bey?
Evet.
Evet.
Gidenler gelen hep arattırılmış zaten. Bizim işlerde hep öyle oldu.
Evet, sana nasıl ulaşabilirler?
Bana sıfır beş yüz otuz altı beş yüz yirmi dört doksan sekiz kırk sekiz sıfır beş yüz otuz altı beş yüz yirmi dört doksan sekiz kırk sekiz Volkan Bot.
Volkan Mumcu, Volkan Boz. Bir de buradan, biraz da buradan konuşalım istersen. Ee, Köyceğiz Belediye Lokali yeni konseptiyle siz değerli misafirlerimizin hizmetinde yeni konseptimizin dahilinde pizzalar, pizzalar var, pideler var, kebaplar var, sabah çorbası var. Burayla ilgili sabah da buradaydı mesela çorba içtin. Nasıl çorbayı beğeniyor musun?
Evet. Vallahi ben harika, on numara. Çok güzel.
on numara beş yıldız dedikleri bu mu yani?
beş yıldız. Kesinlikle.
Pidelerimizi nasıl beğeniyor musun?
on numara beş yıldız hepsi.
Şimdi ne siparişi verdin?
Şimdi pide siparişi verdim.
Evet.
Kaşarlı.
Geçenlerde e, Şahin abi burada bir şey yedi. Pi, e, yedi.
Kıymalı. Onda yedim.
Nasıl, beğendin mi?
Çok güzel.
Evet. Şimdi e, senin pide geliyor.
Bambaşka bir tat.
Pide yerken bir de Vedat Miller gibi onu irdeleyelim mi?
Evet. Olabilir.
Tamam sevgili dostlar, bekleyin bizi, kaybolmayın bir yere. Bu neydi şimdi Volkan Bey?
Ispanaklı kaşarlı bu.
Evet. Nasıl kokusu çok güzel ama değil mi?
Harika. Bir tane yiyebilirsin.
Ben
Yok, parasını ben peşin vereceğim. Sen ödettirmeyeceğim.
delikanlı gibi bir tane yiyebilir miyim ben?
Yiyebilirsin hadi.
Tamam. Evet. Ben şuradan ee, şey yapayım şöyle ufak bir tane. Bak. Kıtırtı, çıtırtı, çıtırtı.
Harika.
Bak arkadaşlar lütfen şu çıtırtıyı bir dinleyin. Çıtırtı.
Yeşillikler de harika.
Evet.
Meze bambaşka.
Evet. Bir de tere, tereyağı alalım acaba? Çocuklar. Yılmaz Bey. Çok az bir tereyağı alabilir miyiz buraya? Şu şeyin üzerine koyalım tereyağı. Şöyle. Evet sevgili dostlar. Köyceğiz'de belediye lokali. Belediye lokalinde nefis pide. Nefis pide.
Hı, çıtırtı geliyor değil mi?
Evet.
Çıtırtı. Bu çıtırtı güzel bir çıtırtı. Çıtırtı. Çıtırtı mı deniyor, deniyor ona ya? Ne diyorsun buna?
Kimine göre takırtı, kimine göre çıtırtı.
Bizim şey var, Musa Karaca var. Şey, abi ne yapıyorsun Musa'ya diyorum ki dört dört var ya yukarıda Tuana'ya. Musa ne haber, ne yapıyorsun diyorum. Abi tıkırıyoruz diyor. Tıkıramak ne demek ya abi ya. Ya valla bu Egeliler çok komik konuşuyorlar ya. Tıkırıyoruz diyor. Ondan sonra şeye gittim Toparlar'a. Yani Osman Usta'nın yerine, Osman Usta'nın yerine gittim köfteci.
Oo.
Şey diyor. Abi ne yapıyorsun dedim ya Osman'cığım dedim ben. Bu diyor abi tıkırıyoruz diyor ya. Hah. Şundan şöyle üzerine şöyle bırak.
Evet.
Şöyle yapalım. Hmm.
Bu Köyceğiz'in has tereyağısı mı?
Evet.
Oo.
Bu Köyceğiz'den has tereyağı. Evet. Köyceğiz'de belediye lokali. Gurme YouTuber tüm sosyal paylaşım sitelerinde. gurme youtuber nokta com birlikte yazılıyor. Sende web siten var mı?
Yok.
Web sitesi yok ama Volkan Bot dersen numarayı da zaten videonun içinde numara var. Videonun altına da yazarım ben. Oradan ulaşmak isterse ulaşın. Bizim de paket servisimiz var. Paket servisi için endişelenmeyin. Az söyledik, çok söyledik, böyle kendi kendinize acaba ayıp olur mu demeyin. Bizim için işin, büyü, işin bizim için işin büyüğü küçüğü olmaz. Arayın gelsin. Her şey gönlünüzce olsun. İyi akşamlar diliyorum. Biz servise hazırız. Siz yemek yemeye, pizza yemeye, pide yemeye hazır mısınız? Nefis pide.